Baddcat ve Çakır kanalından hepinize merhaba arkadaşlar, ben baddcat.
Ben de Çakır nakliyat.
Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi Brawl Pass'te yirmi dokuzuncu seviyedeyim. Bu, bugünkü görevleri de tamamlayarak otuz seviye olacağız ve Gale'i alacağız. Nasıl aldığımı konuşacağız bu videoda. Daha çok böyle, e, daha relax, relax bir video olacak. Daha geriye yatmış bir şekilde izleyebilirsiniz. Çok önemli taktik verdiğimiz bir video değil ama nasıl yaptığımızı anlatacağız. Ee, umarım Gale'le de güzelce kupa kasarım. Türkiye sıralaması kasmaya çalışıyorum şu an. Yerelde kaçıncıyım? yüz kırk ikinciyim. İlk yirmi beşe falan girmeye çalışacağım inşallah. İlk ona falan da girersem çok güzel olur. Neyse, çok bekletmeden videoya geçelim ve konuşmaya geçelim. Evet arkadaşlar, oyuna girdik. Elmas kapmacadayız. doksan bin canımın heal'lanması gerekiyor. Önceki oyunu kaybettik biraz ama onu videoya koymak istemiyorum. yirmi sekiz bin canım dolmuş. Yani yaklaşık iki veya üç maç var büyük ihtimalle. Bunlara arka arkaya vurup oturtup canlarını alıyoruz. Penny daha çok gem, gem taşıyıcı olmalı. Gem taşıyıcı olarak daha çok iş görebiliyor. Kendisi zaten çok fazla vurmuyor. Önemi, asıl önemi, e, turret'ında. Turret'i direkt aşırı rahatsız edici. Hani hareketlerini engelliyor tamamen. Bu yüzden turret'i almak en önemli şey Penny oynarken. Bakalım. Şuradaki Poco'yu almamız gerekiyor. Şu mayınları da alırsak. Ah, ona vuramadım. Tamam. Ama Spike'ın alması kötü oldu takım arkadaşımız. Yani konuşmada olmadığı için.
Orada iki adam var.
Tamam. Tamam, bunları alırsak. Ben kaçıyorum. Tamam. Geride kalırsak kazanıyoruz şu an.
Aynen.
Şuradan tekrar atayım benim turret'ı. beş saniye kaldı. Büyük ihtimalle oyunu kazandık. Hatta kesinlikle kazandık. Şu mayına da bastım ama ölmüyorum. İlk maçımızı kazandık. Evet arkadaşlar, yeni bir oyunda tekrar geldik. Ee, bu maçı da önceki maç gibi kazanırsak ve, e, çok fazla canım dolarsa otuz K kadar. O zaman bu maçtan sonra Gale'i alabiliyorum. Güzel olacak. Gale'le de yedi yüz kadar kupa kasabilirim büyük ihtimalle sezon sonuna kadar. Ama şuradaki Rosa beni çok rahatsız ediyor. Rahatsızlık veriyor. Ee, Çakır kanka, sen o Rosa'yı almaya çalışır mısın?
Dur bakayım.
Ben diğerleriyle ula-, uğraşabilirim çünkü de. Yani yavaşlatıp falan alsam. Tam nerede olduğu da belli değil, baksana.
Rosa duvar arkasında durduğu için.
Aynen.
Evet.
Biraz duvar, ay şey burçları kırmak gerekiyor.
Bir de kıran bir şeyimiz yok işte, sıkıntımız o. Bu yüzden hani randomlarla girdiğimiz için.
E,
Tamam, onu oradan kovabiliriz.
şurada da
Tamam. Yavaşlatıp alabilirim. Tamam, aldık. Ama çok da iyi durumda değiliz. Ama sonunda ben taretimi koyabildim. Bu iyi işaret.
şey
Cin'in çekmesi var, çok dikkat et.
Jean yok.
Cin artık yok, tamam. Güzel. Geride oynarsak biraz kazanabiliriz bu maçı. Aa,
Jean çekti de.
çekmesi. Cin, Cin yoktu.
İndirdim ama öbürü şey yap. Jean geldi ya. Yalnız onu nasıl aldı?
Evet, orada Tik bayağı iyi oynadı.
O nasıl oldu yani?
Of. Tamam, Cin'i benim taretim aldı. Tamam.
Tamam, ben burada play attım.
Bu maç bizde, ben onum. Siz ikiniz de ölüp fitlemedikçe bu maç da bizde olacak. Ve galiba yeterince heal'landım. Bu sayede Gale'i de alabilmiş olacağım. Umarım. Tabii ki de bir maç daha olabilir. üç saniye var. Bizim için bir kazanma gibi gözüküyor. Ve maç bitti.
Hadi bakayım.
Bakalım otuz K heal'lanmış mıyım? Haydi. Evet. Bugün görevimizi de tamamladık. Şimdi Gale'i alalım.
Hemen Gale'i açalım.
Kutularımızı da şey yapalım. İlk başta Gale'i alıyorum ki kutuyu açınca puan gelsin. Kromatik çok güzel gözüküyordu. Hemen geçtim ama onu büyük ihtimalle thumbnail'a koyarım. Oh, yüz yirmi iki Gale çıktı. Bir tane de yıldız gücü veya karakter çıkıyor. Aa, aksesuar çıktı. Uzaktan patlatıcı çıktı Penny için. Gayet güzel. İşe yarayan bir e, gadget. İşe yarayan bir yıldız gücü. E, şurada bir kutum daha vardı.
<laughs>
E, buradan da on beş tane Gale çıktı. Bakalım kaç seviyeye basabiliyoruz. Şunu da üstüne basayım ki bir gitsin. ikiye bastım. üçe bastım. dörde kadar bastım. Çok yüksek değil ama iş görür. Oynayabiliriz. Bir, biraz şovdan biraz hesaplaşma girebiliriz. O zaman hesaplaşmada görüşürüz. Arkadaşlar oyuna girdik. dört seviye Gale ve e, son seviye mister P ile oynuyoruz. Çok optimal değil. E, çünkü dört seviye ile
Hani en iyi takım değil arkadaşlar sorarsanız.
dört seviye ile e, altı yüz kupada oynamak çok mantıklı değil ama bir şeyler yapmayı deneyeceğiz. Büyük ihtimalle kazanamayız ama ben eksi yemediğim için Çakır'ın sorunu. Çakır düşünsün onu. Oynayalım dedim madem.
Hadi bakayım.
<laughs> Madem oynayalım dedi, düşünsün kendisi.
Tamam.
Aa, benim ultim itiyordu değil mi? Neyse bakarız. Hiç bilmiyorum tam oynamayı. Ya biliyorum tabii ki ne olduğunu da. Hiç oynamadığım için.
O kadar video yaptık Eşya.
Oyunu ama hiç elim şeyde oynamadığım için hep duyduklarımdan düşünüp.
Onu alabiliriz değil mi? Onu alırız.
Tamam, ben şunu ittim. De o, onun hala içeceği var.
Tamam da öldük.
Tek yedim, tamam. Kaç bence. Ama oradan Leon da var, tamam.
Dur kaçayım da.
O senin taretini tanklayabilir. üç takım var zaten, sen de kupa kaybetmeyeceksin. Ben galiba artı alacağım buna rağmen.
Benim kazanma görevim var ya, onu yaparsam iyi olur. De hiç hoş değil.
De aha ben şimdi doğdum ama alamam ki, çok az vuruyorum.
Aa doğdu mu?
Sıkıntım o. Ee, daha çok üç ve üç modlarda iyi oluyor herhalde.
Arkadaşlar Gale böyle aşırı güçlü bir karakter değil ama takımcı oynadığınızda aşırı işe yarayan bir karakter.
Takımda aşırı işe yarayabiliyor. Evet. Bu arada on üçlü bir bizim için çok iyi bir işaret değil. Neyse şuradaki evet ikinci olsak zaten kazanma kazanmış oluyoruz galiba ikinci.
Neyse ikinci olalım yeter. Ha, ikinci olalım. Aa yetişmedi.
<laughs> Hadi deniyoruz. İçeceği alırsak belki de aşırı zor şu an.
Oğlum tek atıyor herif.
Hatta imkansız desem <laughs> yerinde olur. Hadi bakalım.
Oğlum vurulmuyor ki.
Hiçbir işe yaramadı itmem <laughs> ve tek yedim.
Yok abi on dört bin vurdu herif.
İkinci olduk ama artı yedi geldi, ne güzel. <laughs> Sıfır seviyeden artı yedi kupayı aldık. Sonraki maça geri dönüyoruz. Evet arkadaşlar, yeni bir hesaplaşmaya girdik. Çakır onu sen al. En iyi modu değil <laughs> ama hala devam ediyoruz. Video çıksın büyük ihtimalle, ondan sonra üç ve üçlerde kasmaya çalışırım. Büyük ihtimalle altı yüz elli yedi yüz kupa yaparım. Düşük seviye olsa bile. Yani yapmaya çalışırım en azından. Sezon sonuna kadar yedi yüz elli yapabilirsem güzel olur. Ama seviyesi yüzünden tam emin değilim. Çünkü kendisi de çok güçlü bir karakter değil şu an. Of, onu alaydım, çok iyiydi. Tam da ben ne yapıyorum bilmiyorum şu an.
Ben birini indirdim.
Garip garip oyunlar oynuyorum. Ben kaçayım en iyisi.
Ben
Çakır senin oraya geleyim.
ben bir tane takımı indirdim neredeyse.
Tam zamanında heal'landım.
Evet indirdim.
Tamam, indirdik, güzel. Ee, pek iyi oynamayabilirim ama sezon sonuna kadar dediğim gibi yedi yüz yedi yüz elli kasıp bunun için de bir, e, şey çıkarmayı istiyorum, düşünüyorum. Ee, tavsiye videosu gibi. Şuradaki bo bana çok vuruyor. Canım aslında o kadar kötü değil. dört seviye olmasına rağmen mister P ile aynı gibi. Yani hani genel olarak kötü bir karakter değil ama çok güçlü bir karakter de diyemiyorum. Asıl iyi olan yanı aksesuarı benim bildiğim.
Ben şuraya taret atayım.
Çünkü aksesuarı hani bildiğiniz, e, jump pad koyuyor, zıplama tahtası mı Türkçesi tam olarak hatırlamıyorum. Bu arada benim beynime spike girdi.
Abo.
E, dediğim gibi onu koyuyor ve heist'ta yani soygunda çok fazla iş yapıyor. Direkt Bull'u bir tane spike'ı falan
Lan herif direkt bana saldırdı.
direkt Bull'u spike'ı birinin kafasına atabiliyorsunuz. Karşı takımın kasasına.
Efcan ölme. Biraz dayan.
İki yedim ama. Ölmemek <laughs> zor. Çakır taşıyor, sıkıntı değil. Bizim Çakır nakliyatımız var. Taşıma servisleriyle ünlü.
Abi herifler oynuyor ki. Adamlar benim kadar vuruyor zaten.
Evet şu an.
Ya öldük ya.
Tamam, ben tanklamaya çalışıyorum.
Aha bu indi. İt it it.
Geçittim biraz.
Oğlum oğlum evet.
Tamam aldık. Yine yine birinci olabildik bir şekilde.
Aa
<laughs> Müthiş de.
tek attın lan.
Müthiş. Evet arkadaşlar, bugün Gale'i açtık Brawl Pass'ten. Hiç para yatırmadan neredeyse. Aslında hiç para yatırmadım. Evet, otuz gemlik olanı hiç almadım. Neyse, Gale'i almış olduk. Bunu uzun bir süre kasacağım yedi yüze, yedi yüz elliye. Dediğim gibi kısa bir video oldu. Kısa, eğlenceli. Eğlenceli diyebilir misiniz bilmiyorum ama daha rahat, relax bir video oldu. Elmas kapmaca attık, biraz taktik verdim. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın her zamanki gibi. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.
Görüşürüz.